Bir cuma günü sakallı genç bir adam camiye girip 2 rekat namaz kıldı, sonra da minberin yanına oturdu. 2 rekat sünnet kılıp cuma hutbesini vermek üzere imamın minbere çıkmasını bekledi. Fakat imam gecikmişti. Herkes imamın gelmesini bekliyordu. Sonra imamın acil bir işi çıktığı için gelemeyeceğini öğrendiler. Herkes birbirine bakmaya başladı. Camide bu genç adamdan başka sakallı biri yoktu. Gelemeyen hatibin yerini doldurması için minbere çıkmasını istediler. Genç adam bu isteği geri çevirdi ve özür dileyerek ben nasıl hutbe verileceğini bilmiyorum, buna ehil değilim dedi. O sırada yürümekte ve ayakta durmakta güçlük çeken 70 yaşlarında bir adam sakallı gençle aralarında olanı sordu. Gencin gelmeyen imamın yerine cuma hutbesi vermeyi reddettiğini öğrenince hutbeyi ben vereceğim dedi. Sakallı genç, sen ayaklarının üzerinde bile zor dururken bu önemli vazifeyi nasıl yerine getireceksin diye sordu. Adamın ısrarı üzerine herkes kabul etti ve yaşlı adam minbere çıktı. Sakallı genç adam, adam bir dakika içinde tam bir konuşma yaptı dedi. Adam minbere çıktıktan sonra hamd Allah'a mahsustur, Peygambere salatu selam olsun dedi ve sağ elini kaldırıp beş parmağını göstererek İslam beş esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına inanmak, yani ondan başka ibadet etmeyiz ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, yani Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptığını bilip aynısını yapmaktır. Eğer böyle yapamayacaksak, onun emrettiklerine itaat edip nehyettiklerinden uzaklaşmayacaksak Allah neden bir elçi gönderdi? Sonra namaz kılmak, yani gündüz ve gece 5 vakit namaz kılmaktır. Onlardan özellikle sabah namazı imamın arkasında cemaatle kılınmalıdır. Sonra zekat vermek, yani Allah rızası için malından bir kısmını zekat olarak vererek fakir ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmek. Sonra Ramazan orucunu tutmak, yani sabah vaktinden akşam vaktine kadar oruç tutmaktır. Fakat bizim sabah namazından önce kalkıp Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de belirttiği gibi bereket olması için sahur yapmamız gerekir ve gücü yetenin hacca gitmesi. O sırada ömrü boyunca hacca gidemeyen adam ellerini göğe kaldırarak Allah'ım bana hacca gitmeyi nasip eyle diyerek bu sözünü 3 kere tekrarladı. Sonra bir müddet sustu, hiçbir şey söylemedi. Oradakiler ilmi olan konunun bittiğini ve ne diyeceğini unuttuğunu sandılar. Sakallı olan genç adam konuşmaya başladı. Ben onun dua ettiğini düşünmüştüm fakat o sağa sola gidip sonra yerine döndü. Sonra öne ve arkaya yürüdü. Sonra minberden düştü. Ben onu tutup başını yere koyduğumda onun ölmüş olduğunu anladım. İnsanların gıpta edeceği bir ölümdü bu dedi.
Sonra insanlar bu adamın hayatını araştırdıklarında 50 senedir insanları Allah'a davet ettiğini fakat hiç minbere çıkmadığını öğrendiler. Gece teheccüde kalkıp sabah namazından yarım saat önce de evinden çıkıp yollarda, sokaklarda ve caddelerde yürüyerek evlerin önünde şöyle seslendiğini öğrendiler. Allah'tan başka ilah yoktur. Ey insanlar! Sabah namazına kalkın. Sonra da çoğu insanın cemaatle namaz kılmak için beraberinde camiye geldiğini duydular. İnsan ne için yaşarsa ölümü de öyle olurdu. Bu adam hayatı boyunca Allah'a ibadet edip insanları Allah'a davet etmişti. Bu sebeple de Allah onu kıyamet gününde bu şekilde dirileceği harika bir ölümle rızıklandırmıştı.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.